Selam kumkum. Ne yapıyorsun?
Selam. Bubble tea içiyorum.
Tamam. Sonunda beni ikna ettin.
Evet, çünkü biz bu, bugün
Gezmeye çıktık anne kız.
evet ondan sonra bubble tea, bubble tea aldık.
Neyle aldın?
Ee, neydi anne bunun adı?
Neydi onun adı? Düşün bakalım.
Neydi? Unuttum.
<laughs> Neydi? Blueberry olabilir mi?
Evet, blueberry.
Yaban mersini.
Yaban mersini. İçin ben bunu ilk defa deniyorum arkadaşlar.
Güzel mi peki tadı?
Çok güzel.
Nasıl? İçinde taneler mi var? Gel gösterelim bakalım.
Hı hı. Altında çok güzel taneler.
Böyle minik minik şeffaf taneler var. Sen şimdi gayet mutlusun bence.
Evet.
Saçların bu arada. Yürü bakalım.
Böyle yaptık bugün. Bugün böyle ördük.
Bence çok şık.
İsterseniz, isterseniz siz de öyle yapmak isterseniz aşağıya linki bırakıyoruz.
Gel bakalım buradan. Yürü bakalım.
Hı?
Yürü bakalım.
Efsane.
Efsane. Şimdi nereye gidiyoruz? Yine bir park.
Evet.
Ya tatlı yani.
Arkadaşlar, bunların şeyi çok güzel.
Evet.
İsterseniz bundan da alabilirsiniz. Gene linki bırakıyorum alta.
<laughs> Hadi bakayım öyle olsun.
Parkta ve parkta devam edeceğiz arkadaşlar.
Yeni Cumhuriyet Meydanı'nı da gösterelim mi arkadaşlarına?
Gösterelim.
Karşıya geçelim önce. Bak gel bakalım. Bak ne güzel oldu değil mi burası?
Evet, burada konser yapmıştı.
on sekiz Mart'ta konsere geldik değil mi?
Evet, çok güzeldi.
Kim gelmişti? <laughs> Kim?
Ne?
<laughs> Kimdi?
<laughs> Unuttum.
Kim gelmişti?
Hatırlamıyorum ismini.
Haluk Levent olabilir mi?
Evet, Haluk Levent geldi.
Çok güzeldi. Yarın da buraya niçin geleceğiz?
Paten.
Paten kaymaya.
Paten blok çekeceğiz yarın arkadaşlar.
Tamam bakalım. Güzel oldu. Kocaman.
Arkadaşlar bakın.
Kapat ağzını, çok ayıp. Şimdi kapatalım.
Parkta devam edeceğiz arkadaşlar. Güle güle. Arkadaşlar uzun zamandır bu parkta oynamadığım için şimdi burada oynayacağız. Hadi gelin.
O zaman ben otursam, sen çılgınlar gibi tırmansan.
Gelin arkadaşlar, bakın salıncakta sallanabiliyorum.
O büyük salıncak yine burada mı? Evet, burada. Binecek misin?
Gideceğim.
Hadi bin bakalım. Ver bana. Otur bakalım. Tamam. Şimdi kapatıyorum.
Şimdi.
Sonra görüşürüz.
Evet.
Tamam.
Bay bay.